Merhaba arkadaşlar. Size şimdi e, Portekiz Cascais'tan e, gizli bir cennet videosu atacağım. Bu seyahatimden hiç e, videolar çekmemiştim ama e, bunu sizlerle paylaşmamak çok fazla bencilce geldi. Şöyle çok konuşmadan sadece size doğayı yaşatarak gör-, görüntüleri sizlerle paylaşma ihtiyacı duydum. Çok ihtimalen burası çok eski bir malikane veya şato. Fakat o kadar güzel modernize etmişler ki böyle bu dokuları korumuşlar. Ee, şu camlı ağacın arkasında gördüğünüz kısım bizim konakladığımız oda. Burası otelin bahçesinin bir kısmı sadece. Böyle her yerde heykeller var. Her yerde ağaçlar var ve, e, değişik ülkelerden, kıtalardan hatta gelen ağaçlardan oluşturulmuş adeta bir botanik bahçesi. Orijinal dokuyu hiçbir şekilde bozmamışlar. Örneğin şu bizim bildiğiniz incir ağacımız. Üzerinde hatta incirler var. Bunun için şöyle bir tabela koymuşlar. Akdeniz diye genellemişler. Hatta incirlerimizi bile göstereceğim size. Her tarafı vaha şeklinde. Akan sular şöyle. Her şey doğal ortamını koruyor. Gördüğünüz gibi ördek. Suyun içerisinde galiba buradan görünemiyor ama evet, kocaman kocaman balıklar var. Bu sadece dediğim gibi küçük bir kısmı. Şuradan, e, yüzme havuzuna geçiyorsunuz. Şu ağaçların devasa boyutlarını, akan suları, begonvillerin güzelliklerini, gerçekten <laughs> insana kendini çok değerli hissettiren bir ortam burası. E, dört Michelin yıldızı, Michelin yıldızına sahip bir restoranı var.
Yine bir bahçesinden bir kesit muz ağaçları, havuzu, birkaç tane e, havuzu var ve birkaç havuzun odalardan havuzlara doğrudan erişimler var. Bizim odamız burasıydı. Buradan direkt biz havuza inebildik. Her tarafı gördüğünüz gibi sarmaşıklar, ağaçlar, bitkiler kaplamış durumda. Küçük havuz kuralları var. Son derece işletmecileri saygılı. Ee, bizim biz check-out yaptık aslında fakat birkaç saat daha kalabilir miyiz dediğimizde tabii ki ne demek diye sorumuzu çok abesmişçesine algıladılar. Otelde e, meyve ücretsiz, meyve tabakları var değişik yerlerde. Gidip oradan istediğiniz meyveyi alıyorsunuz. Çay kahve keza öyle. Ücretsiz. İstediğiniz yerden e, gidip alabiliyorsunuz. E, kahvaltı dokuz buçuk euro kişi başı fiyatı. E, iki kişi konaklama bir gece yüz kırk euro. Biraz pahalı gibi gelinse de ama çay, kahve, meyve, kek ikramı e, gibi şeyleri düşündüğünüzde bir toplam maliyete baktığınızda da aslında çok da iki kişi için çok da yüksek değil. Odalar son derece şık ve temiz. Şu küçük su kanalları bile çocukluğumuzun köylerini hatırlatıyor bize. Her şey çok doğal. Ee, açık, açık bir büfe bar koymuşlar ve bir kalem kağıt koymuşlar oraya. Diyorlar ki e, diyorlar ki buradan e, istediğinizi alıp içebilirsiniz. Sadece buraya oda numaranızı yazmanız yeterli. Check-out sırasında bunun hesa- e, fiyatlandırırız size. <laughs> Son derece güven üzerine kurulu e, ilişkileri yaşadığımız bir otel. Kesinlikle ben size tavsiye ediyorum. Ben çok beğendim. Şu minik heykeli de sizinle paylaşayım. Ee, Çin'den gelen bir bitkinin üstünde minik bir kız çocuğu heykeli, sular, Afrika muzlarıyla. Çok uzun oldu biliyorum ama görülmesi gerekenlerden olduğu için bu kadar uzattım. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.